Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başındayız. Fatih Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rahatlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Kısmen rahatladım.
Ömer Bey çünkü bundan sonraki yedi program için bile rahatlık saçtı bizlere diye düşünüyorum. Neler yapıyorsunuz?
Ben bilgisayar mühendisiyim.
Evet.
Kamuda çalışıyorum, on yedinci yılım. Aynı zamanda çeşitli sivil toplum kuruluşlarında yapay zeka üzerine çalışmalar yapıyorum.
Harika.
Aynı zamanda üniversitede de e, zaman zaman bilgisayar mühendisliği bölümlerinde e, part-time dersler veriyorum.
Süper. Çok güzel, çok tebrik ediyorum. Aynı zamanda da müzik aletleriyle de içli dışlıymışsınız.
E, çok profesyonel olmamak kaydıyla birkaç müzik aletini çalabiliyorum.
Hangileri?
E, bağlama, ney, piyano ve ut.
Bu <laughs> uzman olarak çalsanız zaten e, Neşet Ertaş, Arif Sağ falan diyeceğiz herhalde size. E, peki bu, evde mi çalışıyorsunuz kendi kendinize yoksa böyle bir, bir yerlerde çaldığınız oluyor mu?
Evde kendim. Yani böyle ilgim vardı müzik aletlerine eskiden beri, çocukluğumdan beri.
Hı hı.
Ee, sağ olsun e, babam da alırdı. E, onlara böyle ilgilene ilgilene, tıngırdata tıngırdata bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum.
Çok güzel, harikulade. Peki e, rakipleriniz sizden oldukça korkuyorlardı başta. E, bunun <laughs> nedeni neydi sizce Fatih Bey?
E, ben açıkçası bilmiyorum e, nedenini. E, sağ olsunlar iyi niyet gösterdiler. E, ben elimden geldiği kadar eğlenmeye çalışacağım.
Harikulade. E, peki sizin aklınızda bir puan var mı?
E, yani beş bin altı bini geçsem benim için kafidir. Ben tamamen eğlenmeye geldim.
Bu yalan. Sevgili izleyenler, bakın bu yalan. Bu adam ileri matematik problemi falan çözüyor. Elimde benim belgeler var ya. Bu yalan. Bir Fatih Bey, tamam, hiç başka bir şey demeyin. Ee, yarışmanın sonunda konuşacağız bunu. beş bin altı bin bana yeter. Hiç ağzınıza da oturmadı ayrıca. Onu da söyleyeyim ya.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Olur olur, benim dediğim gibi olur, merak etmeyin. Gelsin mi ilk soru?
Tabii buyurun.
Hanımlar beyler, ilk kelimemizin sorusu geliyor. Yapılması, yerine getirilmesi, insanlık duygusu, töre ve yasa bakımından gerekli olan iş veya davranış
Öğüt.
gibi bir şey ama o değil. Bir görev var, bir de
Mecburiyet var.
değil. Öyle değil. Ee, yap, vazife. Yapılması, yerine getirilmesi, insanlık duygusu, töre ve yasa bakımından gerekli olan iş veya davranış. Ders veriyorsunuz ya fakültede.
Evet.
Ee, bir de şey veriyor musunuz arada? Vazife. O.
Ödev.
Ödev doğru cevap.
Efendim batı kökenli bir kelime soruyoruz. İkinci dört harfli kelimemiz gelsin sorusu. Bisikletin oturulacak yeri.
Sele.
Sele doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat soracağız şimdi. Gelsin sorusu. Malumat furuş sözünün günümüzde kullanılan eş ve yakın anlamlı karşılığı.
Harf alayım.
Verdik. U.
Ukela.
U.
Ukala.
Ukala doğru cevap. <laughs> Efendim beş harflilerdeyiz. Yine isim soylu bir kelime soruyoruz. Gelsin sorusu. Buhar makinelerinde kalorifer tesisatında suyun kaynatıldığı büyük derin kap.
Kazan.
Kazan doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İkileme değil ancak aynı hecenin tekrarından oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Ee, böyle civciv gibi. Gelsin soru. İslamiyet'ten yaklaşık dört bin yıl öncesinde ortaya çıktığı tahmin edilen Müslümanlarca kutsal sayılan su.
Zemzem.
Zemzem doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bir ölçü birimi soruyoruz. Gelsin soru. on bin metrekare değerinde yüzey ölçü birimi.
Hektar.
Hektar doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Batı kökenli ve isim soylu bir kelime soruyoruz şimdi de şu soruyla. Bir konuyla ilgili bilgi vermek ve bu bilgiler üzerinde tartışmak amacıyla düzenlenen toplantı.
Briefing.
D- değil, Türkçesi. Daha Türkçesi. Fransızca kökenli bizim sorduğumuz. Ee, şimdi briefing, iş istediğiniz zaman daha çok. Ee, evet, seminer doğru cevap.
Seminer.
Efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin altı yüz puan ve üç dakika yirmi saniye süremiz var. Devam ediyorum.
Buyurun.
İkinci yedi harfli aradığımız cevap bir birleşik kelime ve sıfat anlamıyla soruyoruz. Bu soruyu gelsin bakalım. İçinde merdiven veya inilip çıkılacak bölüm bulunmayan evleri niteleyen tabir.
Çıkılacak bölüm bulunmayan evleri.
Evet, evet.
Tek katlı evler gibi.
Gibi bir şey ama öyle demiyoruz ona.
Harf alayım.
Harf verdik. Ü.
Harf alayım.
Harf aldık. Y. Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. D. Merdiven falan yok. Daire demiyorum bu arada dikkat ederseniz. Ev diyorum.
Düz ayak.
Düz ayak doğru cevap.
Efendim sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Arapça kökenli ekseriyet sözünün Türkçe karşılığı.
Çoğunluk.
Çoğunluk doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Eski ama bilinen bir kelime sorusu da şöyle yazılmış. Buyursunlar. Bir ortaklık veya mal üzerinde payı olan kimse.
Hissedar.
Hissedar doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir kanatlı türü soracağız. Gelsin sorusu. Arka arkaya yirmiden fazla türün ötüşünü yapabilen, taklit yeteneğiyle ünlü yeni dünyalı bir kanatlı.
Harf alayım.
Harf aldık. K.
Harf alayım.
Harf aldık. L.
Harf alayım.
Harf aldık. Y.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Bir harf alabilirsiniz bundan sonra.
Alaycı kuş.
Alaycı kuş doğru cevap. Efendim dokuz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soruyoruz. Gelsin bakalım. Teklifsiz konuşmada söylenen halt etmek deyiminin eş ve yakın anlamlı karşılığı.
Halt etmek.
Evet.
Ee,
Süreniz var. Biraz düşünebilirsiniz. Ee, sen yani yakışıksız iş yapmak anlamında. Ay sen yine ne nokta nokta
harf alayım.
harf aldık. Son harfimiz. Basın isterseniz.
Halt yemek.
İkincisi doğru.
Ee,
Başını değiştireceksiniz. Dört harfli bir kelime gelecek başına.
e, yemek
Sen yine ne nokta noktalar yedin derler hatta. Ah be.
çıkmadı.
Aromatik bir bitki.
Nane yemek.
Nane yemek doğru cevap.
Yani gelmeyince gelmiyor akla. Çok
Evet, şimdi Fatih Bey, harf marf bitti.
tamam.
yedi saniyede arttıracaksınız. Önümüzde iki tane soru var. bir dakika on bir saniye süreniz var. Şampiyonu bu son iki soru belirleyecek. Eğer siz de hazırsanız.
Hazır.
on harfli ilk kelimeniz efendim mastarla bitiyor. Sorusu da şöyle geliyor. Daha kolay ve yalın duruma getirmek.
Sadeleştirmek.
Değil efendim. Sadeleştirmek zaten biraz uzun kaldı.
Olmuyor. Evet.
Daha kolay ve yalın duruma getirmek.
Kolaylamak.
Kimyada bir formül gibi düşünseniz
Ee, şey.
işi daha kolaya...
Redox denklemleri gibi dengelemek.
Ee, işte.
Ee,
Ee, inanılmaz. Matematikte de bir işlemi daha kısa yapmak, daha kısa biçime sokmak anlamına geliyor.
özetlemek.
Basite
İndirgemek.
indirgemek doğru cevap. Şimdi efendim Fatih Bey sorunuzu kendiniz okursunuz. Bu saatten sonra ben yokum. Bir dakika süreniz var. Bir dakika süreniz var ve harf marf yok. Bitti. Ee, bir dakika boyunca ne yaptınız yaptınız artık top sizde.
Peki.
Bakalım ee, batı kökenli bir kelime soruyoruz. Ee, Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Bakalım Esengül Hanım mı Fatih Bey mi hafta finaline bizle geliyor. Gelsin soru. Fabrika yapımı her türlü kumaş, bez gibi dokumalara verilen genel isim.
Sentetik, fabrikasyon,
Değil.
bez gibi dokumalara, fabrika yapımı her türlü kumaş, bez gibi dokumalara verilen genel isim. Tekstil, mefruşat, mensucat, fabrika yapımı her türlü kumaş, triko, trikotaj,
Son on, yedi saniye kala basmalısınız. Bastınız. Evet. Yandık.
Her türlü kumaş.
Yani bu türetmelerde fena değildiniz. Oralardan sanki gitseniz ne güzel olur.
Fabrika yapımı her türlü kumaş. Bez gibi dokumalara baskı olabilir. Kumaş. Fabrika yapımı.
Ah.
Sentetik. Yok, çıkmadı.
Ah. Ah. Ah be! Manifatura.
Evet. <laughs> Sağlık olsun.
Fatih Bey sağlık olsun da ya gerçekten bakın bu kısmet. Yani bu Esengül Hanım'ın kısmetiymiş, yoksa siz hani yani altı bin dokuz yüz falan sizi kesmez.
Evet.
Ben size söyleyeyim. Yarışmanın başında söylediğim gibi.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum. Muhteşem bir yarışmacısınız. Gerçekten e, gerçekten son soruda patladık. Olacak iş değildi. Ama umarım tekrar karşılaşırız.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Fatih Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve Esengül Hanım yanımıza geliyor.